Cem Bey, Almanya'ya şirket açarak gelenlerin yükümlülükleri nelerdir?
Almanya'ya gelenlerin yükümlülüklerini şöyle özetleyebiliriz. Bir, e, tabii ki burada şirket kuruyorsa eğer bu şirketin faaliyete geçirilmesi gerekiyor. Buraya geldiği zaman mutlaka bir müdür olduğu için müdür sözleşmesi imzalayacak ve orada belirtilen rakamın da maaş olarak alması gerekiyor. Bununla bağlantılı tabii ki üstelik bir de sağlık sigortası yapması gerekiyor. Sosyal sigortalı çalışan olmadığı için özel bir sigorta yapması gerekiyor. Bu bütün maliyetleri bir düşünmek lazım. Yani vergi yükümlülüğü, e, sigorta primleri. Baktıktan sonra bir maliyet ne kadar ona göre bence karar verilmesi gerek. Çünkü buraya çok gelen kişi var. Sonradan bu maliyetlerden şikayetçiler ama Almanya'nın da sistemi böyle. Vergiler ödeniyor diğer ülkelere nazaran. Vergiler alınıyor. Sistem ona göre tabii ki bir oturmuş bir sistem var, bir düzen var. E, bunu düşünerek aslında buraya gelip bu sistemin payı, bir parçası olmanın getirdiği avantajların yanı sıra dezavantajları da var elbette. Bunları düşünerek başvurularını yapmalarını öneriyorum. Konuyla ilgili herhangi sorunuz olursa her zaman olduğu gibi bana yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.